Ömer Faruk Sağlam Emlak İnşaat.
Evet kıymetli misafirler, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Muhteşem genişlikte 2+1 köşe başı güney ve doğu cepheli harika bir daire görmeye geldik. Sabırsızlanıyorum size bu daireyi göstermek için. Full eşyalı, her şeyi içerisinde 80.000 pound, alıcısına hayırlı olsun. Devasa genişlik 100 metrekare kullanım alanı olan harika da bir balkonu var. Efeler Mahallesi'ndeyim ve çok beğeneceğiniz bir bölgedeyim. Dairemize içeri geçiyoruz. Evet kıymetli misafirler, şimdi dairemizden içeriye giriyoruz. İkinci kattayız. Altta bir restoran, üstünde onun üstündeki olan dairedeyiz. Burası bizim koridor hol alanımız. Şöyle gördüğünüz gibi sol tarafta dekoratif bir şifonyer var. Böyle taş yapısı deniz kabuklarıyla yapılmış. Bir de aynası var. Çok da güzel görünüyor. Hemen arka taraftaki tam banyomuzdan başlayalım kıymetli misafirler. Kıymetli misafirler, burada normal bir duş kabinimiz var. Hemen sağ tarafta normal klasik bir klozetimiz var. Burada bir havalandırmamız mevcut. Çok soru alıyoruz. Banyolar nasıl havalanıyor diye. Hemen bu tarafa geldiğinizde el yıkama lavabomuz, sağda da yine 60 litrelik bir termosifon görebiliyorsunuz. Bu banyoyu değiştirebilirsiniz. Daha güzel bir designer yapabilirsiniz. Hemen sağ tarafta bir ebeveyn yatak odam var. Sevgili misafirler, bu daire metrekaresi çok geniş bir metrekare. Evin en geniş 2+1'lerinin bulunduğu bir site. Kıymetli misafirler, gördüğünüz gibi devasa bir alanım var. Hemen burada bir çift kişilik karyolam var. Başında bir komodinim var. Burası benim doğu cephem, onu söyleyelim. Burada gördüğünüz gibi bir kabin açılıp kapanır, onu yapılmış. Bu tarafta ise 2, 4, 6 kapaklı bir gardırop var kıymetli misafirler. İyice bir derinlemesi de var. Gördüğünüz gibi bütün eşyalar da fiyatımızın dahilinde. Onu da söyleyelim. Odamızda klimamız da mevcut. Oldukça geniş bir yatak odası. Hemen devam ediyoruz. Karşıdaki diğer yatak odamıza girelim. Bu da çok büyük bir yatak odası kıymetli misafirler. İki tane tekli yatağımız, bir tane de burada çek yatımız var. Onu da söyleyelim. Yani devasa. Siz burayı dilediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Buradaki PVC'miz de yine doğu cephesine bakmakta. Ortada yine aynalı bir şifonyerimiz, iki tane de komodinimiz var. Seni bu tarafa doğru alayım abi. Hemen bu tarafta bir gömme gardırop alanı var. Şu an özel eşyalar olduğu için kilitli, onu söyleyelim. Üste kadar devam ediyor. Burada iki kapaklı 4 haznede yine gardırop görebiliyorsunuz kıymetli misafirler. Evet, devam edelim. Burada bir salon mutfak alanımız var. Burası da oldukça geniş. Geldiniz, burada mutfaktasınız kıymetli misafirler. Burada bizim doğu ve güney cephesine bakan PVC'miz var. Paslanmaz çelik lavabomuz, çamaşır makinamıza kadar her şeyimiz mevcut. Burada bir ada mutfağımız var. Burayı dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Dilerseniz de mutfağı da değiştirebilirsiniz. Burada yine bir klimamız, burada ise buzdolabımız var. Hemen arka tarafımızda gördüğünüz gibi 6 kişilik bir yemek masamız mevcut.
Bu tarafa döndüğümde salon alanını görmektesiniz kıymetli misafirler. İki tane tek salıncak tipi koltuk, 3 kişilik de bir çekyat konulmuş. Hemen burada TV'm var kıymetli misafirler. Siz daha bunu modernleştirebilirsiniz. Evimizin sahibi İngiliz. İngiliz misafirimize bayağı gelmediği için eşyalarımız biraz tozlanmış olabilir. Evet, devam ediyoruz kıymetli misafirler. Burası da bizim balkon alanımız. Oturup çay kahve içip yemek yiyebileceğiniz bir genişlikte. Bu tarafa baktığınızda direkt Polat Life sitesinin hemen sol tarafı Cumhuriyet Okulu'nun tam karşı tarafındayım. Liman yoluna 500 metre mesafedeyim. Plaja Altınkum'a 3,5, Liman plajına 1,5 kilometre mesafedeyim. Plajlarda yürüme mesafesindeyim. Onu söyleyeyim. Artı bu bölgede komple, komple İngiliz misafirlerin bulunduğu bir bölge kıymetli misafirler. Harika görünüyor. Çok geniş bir daire. Gelip kendiniz görün, bu dairenin sahibi olun. Kıymetli misafirler, bu harika dairenin sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.